Hatay'ın Kumlu ilçesinde bulunan Abdurrahman Gülizar Karadeniz Çok Programlı Anadolu Lisesi uyguladığı değerler eğitimiyle adından söz ettiriyor. Öğretmenler her fırsatta öğrencilere kazandırdığı değerlerle Türkiye'nin geleceğine ışık tutuyor. Şimdi okulun değerlerine bir göz atalım.
Adil, başkalarının haklarına saygı duyan, tabiata ve toplumsal sorunlara duyarlı, güvenilir, saygılı, doğru, dürüst, yani ahlaklı, sanat ve kültüre duyarlı, bağımsız ve özgür düşünen, belagat sahibi, bilgilerini paylaşan, ilme ulaşan, estetik duyarlılık sahibi, yani bilge, yiğit ve mert, risk alan, inisiyatif alan, öfkesini kontrol eden, destekleyici, girişimci, yani cesaretli, güzelliğe duyarlı, olgun, seçici, zarif, ölçülü, sanatsal yeteneklerini bilen ve kullanan, yani estetik, kararlı ve iddialı, tutarlı, ilkeli, kendine güvenen, öfkesini kontrol eden, sorumluluk alan, yani iradeli, şefkatli, affedici, iyiliksever, yardımsever, paylaşımcı, sevecen, yani merhametli, sağlıklı beslenen, düzenli uyuyan ve dinlenen, düzenli spor ve egzersiz yapan, temiz, bağımlılıktan kaçınan ve bağımlılıkla mücadele eden, manevi sağlığını koruyan, yani sağlıklı, meraklı, eleştirel düşünen, araştırmacı, esnek, işbirliği yapabilen, problem çözen, yani sorgulayıcı, hayal ve hedefleri olan, çalışkan, öğrenmeye istekli, azimli ve sabırlı, iletişime ve dayanışmaya açık, yaratıcı, yani üretken, bayrağını seven, Türkçe'ye sahip çıkan, vatanını, milletini seven ve savunan, gelişmiş bir devlet bilincine sahip olan, ülke çıkarlarını üstün tutan, vatandaşlık hak ve sorumluluklarını bilen, milli kültürüne ve manevi değerlerine bağlı, yani vatansever ve nihayetinde yetkin ve erdemli insan.
Ne mutlu Türk'üm diyene.